Merhaba kripto para severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda seçmiş olduğum altcoin'lerin analizini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımızda yeni oluşturmuş olduğumuz iki oynatma listesinden bahsetmek istiyorum. Basit Teknik Analiz serisiyle göstergeler serimiz kanalımızda aktif bir şekilde güncellenmekte ve düzenli aralıklarla yeni videolar eklemekteyiz. Açıklamaya bu oynatma listesinin linkini koyacağım. Temel analizde yeniyseniz ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız o videolara mutlaka göz atmanızı öneririm. Şimdi hemen analiz videomuza geçiş yapalım. Kadena Coin'in günlük grafiği karşımıza. Şimdi hemen analizimize başlayalım. Günlük grafikte önce geri çekilebileceği seviyelere bakalım. Geri çekilebileceği seviyeler arasında ben şu seviyeyi görüyorum ki buraya da bu seviyeye yaklaşık olarak iğneler atmış. 4.05 dolar seviyelerine bir geri çekilme yaşayabilir. Şu attığı iğnelere eğer geri çekilme saymazsak fiyatın buradan daha aşağı doğru altına baktığımızda ise 2.55 dolar seviyede durmakta. Birazdan Fibonacci düzeltmesiyle fiyatın daha net bir şekilde nereye geri çekilebileceği konusunda fikir yürütebiliriz. Yukarı doğru dirençlerimize baktığımızda ise şöyle bir bölgemiz var. Bölgemiz seviye olarak bizlere 7.87 dolar ile 9 dolar aralığını göstermekte. Fiyatımız daha önce bu bölgeden yukarı doğru %93'lük bir tepki alıyor. Daha sonrasında buraya geldiğinde ise ikinci kez %30'luk bir tepki aldığını görüyoruz. Yani burası güzel bir destek olarak çalışmakta. Fiyat yukarı doğru çıktığında buranın direnç olarak fiyatı birazcık da olsa zorlayacağını ben düşünmekteyim. Şimdi Fibonacci düzeltmemize baktığımızda fiyatın nereye çekilebileceği konusunda Fibonacci'nin güzel çalıştığını söyleyebiliriz. İlk baş fiyatımızın şuradaki düşüşten itibaren 0.382 dolar seviyesinde tutunacağını bizlere göstermiş. Burada belli bir süre tutunuyor. Bir hafta kadar tutunuyor. Ardından buradan aşağı düşüyor ve bir diğer önemli Fibonacci seviyemiz olan 0.618 seviyesinden bir tepki alıyor. Buradan aldığı tepkiyle beraber %50'ye yakınlık bir kar yatırımcılarına bıraktığını söyleyebiliriz. Fibonacci konusunda bilginiz yoksa kanalımızda bir tane Fibonacci eğitim videosu var. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Çünkü o videoda 0.382 seviyesi ile 0.618 seviyesinin öneminden pek çok kez bahsettik. Detaylarına bayağı inmiştik. Fibonacci kullanmayı bilseniz mesela buradaki seviyelere çok kolaylıkla ulaşıp fiyatın nereden tepki alacağını, nereye kadar düşebileceğini gözünüze kestirebilirsiniz. Ki 0.618 seviyesiyle 0.382 seviyesi geri çekilmelerde %90'a yakınlık başarı oranı gösteren çekilmelerden. Daha da aşağı baktığımızda ise Fibonacci bize 1.47 dolar seviyelerini göstermekte.
Kadena Coin için. Kadena Coin'in günlük grafiğine baktığımızda ise şöyle bir düşen yapı olduğunu görmekteyiz. Bu düşen yapının kapanması için şu anda güncel olarak fiyatımızın 10.35 dolar seviyesi üstünde bir günlük kapanış yapması lazım ki bu kapanışı yaptıktan sonra şu şekilde bu kapanışı yaptıktan sonra yukarı doğru yükselen yapılar çizerek eski zirvemiz olan 27-30 dolar bandı aralarına kadar yükselmesi gerçekleşsin, mümkün olabilirsin. Kadena Coin benim uzun vadeli yatırım yaptığım coinler arasında Binance borsasında bulunmuyor. Binance'da listelenmesiyle de beraber güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Bu 30 dolar seviyesini çok alt seviyelerde bırakacağını düşünüyorum. İkinci altcoin'imiz Ontology. Ontcoin'e baktığımızda haftalık grafiği karşımızda şu şekilde bir geçmiş olduğunu görmekteyiz. Ontcoin'i ben bir seviyeden aldım. Büyük ihtimalle sizlerle de paylaştırmıştım aldığım seviyeyi. Fakat aldığım seviyede birazcık başarısızlık gerçekleşti. Bu konu hakkında biraz açıklama yapmak istiyorum. Ontcoin'de şöyle bir yükselen trend çizmiştim. Büyük ihtimalle Telegram grubunda paylaşmıştım. Fakat eğer videolarda da bahsettiysem sizlere de açıklama yapmak adına bu yaptığım hatadan sizlere bahsetmek istiyorum. Altcoin'in şu şekilde haftalık grafikte yükselen bir trend olduğundan bahsettim ve 0.60 cent civarlarından bir alım gerçekleştirdiğimi ve buradan yukarı böyle bir müddet tepki vereceğini düşündüğümü sizlerle paylaşmıştım. Fakat haftalık grafikte bu trendin altında haftalık kapanış yaptık ve sizin de ekrana görebileceğiniz üzere Ontcoin'in en derin desteklerinden biri olan 0.43 desteğine seviyesinden bir tepki aldığımızı görmekteyiz. Eğer Ontcoin yatırımcısıysanız bu seviyenin Ontcoin'in bedava fiyatlarından biri olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ki grafiğin geçmişine siz de baktığınızda bu seviyelere herhalde 3. uğrayışı geçmişten bugüne kadar. Bu seviyenin altında da madem destekleri konuşmaya başladık. Bu seviyenin altında Ontcoin'in son, yani en sonunda tutunması gereken bölge olan 0.21 cent ile 0.32 aralarındaki şu bölge var. Biraz geniş bir bölge fakat burada atmış olduğu bir iğne var. Bu iğneyi doldurmak isteyebilir. O yüzden burayı böyle bir bölge olarak seçtim. Benim yaptığım alıma gelecek olursak ise Ontcoin'in her yıl sonuna doğru bir düşüş yaşadığını ve yıl başında yukarı doğru bir tepki verdiğini görmekteyiz. Mesela şurada 2019 yılına bakalım. 2019 yılının sonu 2020 yılının başına baktığımızda fiyat diplerde, 2020 yılının ilk 3 ayında yukarı doğru şöyle güzel bir yükseliş yaptığını görmekteyiz. Oran olarak hesapladığımızda ise %300'ü aşan bir yükseliş. 2020 yılı için duruma baktığımızda ise fiyatımızın şu seviyelerde olduğunu görmekteyiz ve 2020 yılının başında ise fiyatımız yükselişe başlamadan önce %62 alta geliyor. Fakat 2020 yılının ortalarına doğru %70'lik hatta %80'lik bir yükseliş sergilemekte. Aynı duruma 2021 yılı için bakalım.
2021 yılının başından fiyatımız 2021 yılının Mayıs ayına kadar %530'luk bir yükseliş yakaladığını görmekteyiz. Bu geçmiş verilerden yola çıkaraktan ben de bu seviyeden bir alım yapmak istedim. Fakat fiyatımız şu anda benim alım bölgemden %30 aşağılarda. Şöyle %130'a yakınlık bir yükseliş beklentim de vardı. Elimdeki altcoin'leri çıkartmadım. Hala bu şekilde bir beklentim var. Benimle birlikte alan kişiler varsa ve ONT'u daha önceden uzun vadeli düşünüyorsa şuradan bir miktar daha alım gerçekleştirebilir. Fakat onun dışında hedefimde bir sapma veya bir kayma yok. Şimdi Ontcoin'in günlük grafiğinden analizine bakalım. Günlük grafikten pek çizecek destek yok. Haftalık grafikte bahsetmiş olduğum destekler aynı şekilde geçerli. Şuradan bir tane destek belirtmek gerekirse 0.40 cent civarları destek olarak çalışmış. Haftalık grafikte de çalıştı zaten. Yukarı yönlü baktığımızda ise 0.58 olan ilk direnç olduğunu görmekteyiz. Günlük grafikte yükselişlerin başlaması için 0.58 cent üstünde bir günlük kapanış yapmamız lazım ki şu şekilde yükselen yapılar çizmeye devam edelim. Altcoin hakkında düşüncelerim bu şekildeydi. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.